Bak şimdi İsmail Ağa da nasıl çalkalanıyor ama. Çıktı bir tane namussuz, küfürbaz, adi, Efendi Hazretlerinden zerre miskal edep almamış hain, aynı Şia sistemi gibi küfürlü bir politika izliyor. Ne dedi Cübbeli Hoca'ya? Diyor. Bak bak anasına nasıl küfür ediyor. Ölmüş annesine küfür ediyor. Biz Cübbeli Ahmet Hoca'nın anasını çok iyi tanıyoruz da sen kimin çocuğusun? Ahlaksız herif. Kafanda kocaman sarık var. Bunu izledikten sonra dedim ki Cübbeli Ahmet Hoca gerçekten haklıymış. Hani bazen diyoruz ya hocam bu açıklama sert mi oldu? Ya hoca niye böyle yaptı? Bunların medresesine talebe göndermeyin derken haklı olduğunu şimdi anladık. Ya bu adam kelam ilmine giriyor. Edep dersi veriyor. Ahlak Kur'an dersi veriyor. Ya bundan ne edebi alabilirsin sen? Ha? Efendi Hazretlerinin şu sözü aklıma geldi. Hocalar, hocalar, ahirette bocalar. Göreceğiz, göreceğiz. Efendiyi sokaklar anladı. Cahil dediğiniz insanlar anladı ama hocalar anlayamadı. kırk yıl yanında duranlar anlayamadı. Bayram Hoca'nın bantlarını dinleyin. Allah nasip etti, dinledik. Ne dedi biliyor musunuz kürsüde? Ey cemaat! Aramızda Şia sevdalıları var. Dikkat edin, itikadımızı bozar. O gün bugünü görmüş. Şia adeti küfürlü siyaset. Ya bak geçen gün ne oldu? Cübbeli Ahmet Hoca ne dedi? Bu dedi kurslarla alakalı, diyanetle alakalı, hafızlıkla alakalı bir konu geçti değil mi? Büyük bir tartışma oldu. Nasıl yani medreseden önce diyanet dedi daha mı hafız çıkarır? Nasıl olur diye bir ortalık çalkalandı. Bizim şura hocalarımız ne yaptı hemen? He? Hüsamettin Vanlıoğlu Hoca çıktı dedi ki bu şekilde açıklamalar bizi bağlamaz. O şahıs üzerinden, kendi üzerinden yapmıştır diye hemen rengini belli etti. Kardeşim, ehli sünnet vel cemaat budur. Mahmud Efendi Hazretleri'nin talebeleri budur. Birbirine ilmi reddiye yapar, burada yanlış yaptın der. Hadi çık İsmail Ağa şimdi çıksın söylesin. Bu ahlaksız bizden değildir desin. Bu Mahmud Efendi'nin talebesi değildir desin. Bu küfürü tüm İsmail Ağa etmiştir eğer sahip çıkarsa. Tüm hocalar etmiştir bunu. Efendinin dizinin dibinde büyüdünüz. Kerametlerini gördünüz. Nice darbelerde zikir çekin evladım. Efendi Hazretlerine şeye geliyorlar, Fatih'e. Tanklarla yürüyüş yapıyorlar. Efendi Hazretlerine biri geldi dedi ki Efendi Hazretleri, Efendi Hazretleri tanklarla geliyorlar, biçecekler, şey yapacaklar. Ne yapalım dedi, biz de hazırlanalım mı, silahlanalım mı? Silahlanın dedi. Herkes çıkarsın tesbihini dedi. Başlayın dedi zikir çekmeye. Yahu sen efendinin adamıyım diyorsun. Yolu muhafaza ediyorum diyorsun. Nakşibendi kolunun tekkecisiyim diyorsun. Tekkenin içinden ana avrat küfür ediyorsun. Lan orası meyhane mi?
Kerhanede bu küfürler edilmez. Biz sokaktan gelmişiz. Biz sokağa faaliyet yapıyoruz. Gayrimeşrudaki madde bağımlısı kardeşlerimizi kurtarmaya çalışıyoruz. Vallahi biz bu küfür edemeyiz. Billahi biz bunu Fikri Hoca'ya küfür edemeyiz. Vallahi biz bunu Mahmud Eren'e vallahi bu küfür edemeyiz. Bizim ahlakımıza yakışmaz. Efendi Hazretleri var. Allah var ya Celle Celaluhu. Ya önümde Kur'an var. Ben nasıl bu sohbete çıkıp sana Allah diyeceğim? Bunların dümenciliği de burada patlıyor. Kim hak yolda, kim efendinin yolunda, kim Nakşibendi Hazretlerinin Halidi kolunu muhafaza ediyor, kim etmiyor, işte burada patlıyoruz. Küfürlü siyaset. Bir tane dangalak da ondan sonra Edibüdü, onun yalakası da çıkmış. Diyor ki ya diyor belki diyor, belki diyor onu diyor yapay zeka ile yapmış olabilirler ama yapay zeka ile de yapmadılarsa da öyle zaten. Namussuzlara bak ya. Allah bunların şerrinden ümmeti muhafaza eylesin ya. Ya şimdi bunları gördükçe millet, bu videolar her yere yayıldı mı? Yayıldı. Vallahi bunlar ajan. Bunlar Nakşibendi Hazretlerinin yoluna Vahabi'den, ateistten daha büyük darbe vurmuştur. Bu küfrü gören, yeni görmüş biri, Mahmud Efendi'nin talebesi değil bunlar der. Kimin yolu muhafaza edip kimin etmediğini vallahi çok iyi görüyoruz. Allah'ıma hamdolsun. Bu küfürbaz haydoları gördükçe diyorum ki elhamdülillah Mahmud Efendi'nin yolundayız. İbrahim Efendi'nin yolundan ayırmasın bizi inşallah. Efendinin adamı. Bak hemen çıktılar, nasıl uyardılar Cübbeli Ahmet Hoca'yı. Heh, cemaat böyle olacak. Cemaat böyle olacak. Hocamızdır, canımızdır, balımızdır. Yok. Sen bu adama sahip çıkamazsın. Siz bu adama sahip çıkamazsınız. Bu küfürbaza sahip çıktığınız an iş bitmiştir. Biz hak yolda olduğumuzu, efendinin yolunu muhafaza ettiğimizi tekrardan anlamış bulunmaktayız. Elhamdülillah. Zaten altı yedi ay önce Osman Gazi Vekili, Bursa Osman Gazi Vekili ne çıktı? Çıktı, o da aynı şekilde küfür etti. Bunlar içine küfür oturmuş. Kardeşim benden bir kere Fikri Hoca'ya küfür duydunuz mu? Ha? Mahmud Eren'e küfür duydunuz mu? Bilmem ne Hoca'ya küfür duydunuz mu? Cübbeli Ahmet Hoca'dan duyduk mu? Ya? Ömer, Ömer Mahmudoğlu Hoca'dan, ha? Mustafa Ekin Hoca'dan. İşte bu nasıl bir ahlak biliyor musun? Mahmud Efendi'nin ahlakı. Tesir etmiş, elhamdülillah. Sükunet diyor büyükler. İşte bu Mahmud Efendi'nin talebeleri bunlar. Burada anlıyoruz. Şu aradayım diyen hocalar, ben oradayım diyen hocalar, o küfürlerin hepsini etmiş kabul ederek Mahmud Efendi'nin yarın kabrine gideceksiniz. O kabre gitmeye yüzünüz yok. Biz bugün kabre gittik. Saat gece üç. Efendi Hazretleri daha yeni vefat etmiş, defni olmuş. Bir hafta sonra falan gittik. Cenazede giremedik, o kadar kalabalıktı ya. Bir anda bir gittik gece vakti. Tabii biraz kendimize gelmişiz, acımız dinmemiş ama biraz böyle hani gözümüz açılmış. Bir baktık şöyle kabre.
Mahmut yazıyor. Normalde Mahmud Efendi Hazretleri Kaddesallahu sırruhu şeriatın zerresine dikkat eder, karınca bacağı kadar hiçbir zaman şaşmamıştır. Her zaman Kur'an, her zaman sünnet, her zaman İslamiyet. Başka hiçbir bakış açısı olmamıştır. Bir baktık ki ismini T ile yazmışlar. Bak normalde zerreye dikkat eder. Bu Mahmud Efendi'ye başlayan daha mezar başındaki ihanetti. Nasıl hocam dedi ki bunu düzelttir dedi ya. Ya ara dedi, kimi arıyorsan ara dedi ya. Kimin vekilimi arıyorsun, hocalarımı, Allah için bunlar rezilliktir dedi. Vallahi mezara gidemeyiz dedi ya. Kabul etmez bizi dedi ya Nasıl hoca. Hemen aradık abi beş on tane vekili, bir hafta sonra yazı değişti. Ya arkadaş ne yapıyorsunuz siz ya? Önemli olan şuur, önemli olan ahlak, önemli olan maneviyat. Sur içinde kaç tane yer açıldı elhamdülillah. Ne demek suru boşaltıyorlar? Ne demek? Sizin gibi küfürbazları boşaltıyoruz biz. Allah'ımıza hamdolsun. Bizi ayıklayan Rabbimize. Hadi şimdi sahip çıkın bakalım. Hadi bakalım sahip çıkın bakalım. Hepiniz aynı gemiye biniyorsunuz. Haberiniz olsun. Allah ben aradayım, ben deredeyim diyenlere de inşallah ayrılmayı nasip eylesin. Bu şuurla, bu ahlakla onlarla beraber olup aradayım derseniz vallahi zerre feyiz, zerre muhabbet alamazsınız. Alabilirler mi ya? Alamazsın kardeşim, alamazsın. Milletin anasına, karısına, milletin hizmetine, şahsiyetine ağza alınmayacak ana avrat küfürler eden bir adamdan ve o toplumdan, yandaşlarından, susanlardan hiçbir şey alamazsın. Burada anladık ki Cübbeli Ahmet Hoca göndermeyin demesindeki mesele burada da haklı çıktı. Ondan sonra sözün kelamında diyor ki zaten diyor kendimi zor tutuyorum diyor. Şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Bak siz hep failleri bilirsiniz. Ama biz faili meçhulüz. Tamam? Herkes ilme sizin gibiler Nasara'dan başlar, biz Gatele'den başlarız. Biz susuyoruz çünkü Efendi Hazretleri için. Biz dilimizi tutmaya çalışıyoruz Efendi Hazretleri için. İbrahim Efendi dedi diye biz ağzımızı tutuyoruz. Ama siz böyle ahlaksızlaştıkça, siz böyle namussuz bir siyaset işleyip İslam'dan, ehl-i sünnetten şu cemaati, şu insanları soğutmaya başladığınızda o zaman görürüz kim sabrediyor, kim sabredemiyor. Size kim sahip çıkarsa, kim yarın bana laf ederse, kim beni yarın milletin yaltakçısı diye böyle beyin atarsa o da şerefsizdir. Bu şerefsizliğe sahip çıkan en büyük şerefsizdir. Ben kimsenin anasına bacısına küfür etmem. Kimsenin karısına küfür etmem. Allah arada kalıp muzdarip olup tekke cami sevdasına bırak abi, ne camisi ya? Sur içinde elli tane cami açarız ya. Efendinin feyzi var ya. Muhabbeti var, aşkı var ya. Ya bir bina inşa etmek nedir ya? Cami mi yok? Yüz tane cami yıkılsın. Bir kişinin itikadı bozulmasın. O bir kişi itikatla bin tane cami açar. Mahmud Efendi gibi. Elhamdülillah. Allah şefaatlerine nail eylesin. Allah yolunu bozmaktan muhafaza eylesin. Cemaatimiz ne hale geldi ya? Allah hidayet nasip eylesin. Allah ıslah eylesin. Allah hidayetlerini mukadder eylesin.
Ya Rabbi beddua bile edemiyoruz. Ayıptır ya. Ya bu nasıl bir terbiyesizlik ya? Ya adam uyuşturucudan tövbe ediyor, yanımızda küfürlü konuşmaya utanıyor ya. Lan lun diyor hocam diyor, estağfurullah diyor. Ya böyle adam yetiştiriyoruz ya. Ya kafanızdaki sarığı çıkarın bari kardeşim. Çıkarın, selefileri gibi olun ya. Zaten aynı yere hizmet ediyorsunuz. Bugün onlar selefiler nasıl cemaatten soğutmak için medyada maymunluk yapıyorlar. Aman arabaları var, aman tarabaları var, bilmem neleri var. Ateist, deist, komünistler ne diyor? Mustafa Kemal iyi ki kesmiş. Keşke bir daha gelse de kesse. on sene sonra göreceğiz seni. Bana Instagram'dan böyle mesaj atıyor. beş sene sonra alacağız. Seni o zaman göreceğiz diyor. Bak diyor nasıl alıyoruz evinden. Ondan sonra bin dokuz yüz yirmi üçe diyor nasıl gideceğiz diyor. Ya bir, bir tane canım var ya. Hazreti Muhammed'e gitmek için bir canım var ya. sekiz milyon bir kurşun ya. Allah'ını peygamberini seven ya da onlar şeytanına iman eden. Gelsin beni Hazreti Muhammed'e göndersin. Gelsin beni Hazreti Hamza'ya göndersin. Hazreti Ali'ye, Hazreti Ömer'e göndersin ya. Canımızdan başka neyin var verecek? Namazım mı düzgün? İbadetim mi düzgün? Hazreti Ömer gibi mi namaz kılıyorum? Hazreti Ali gibi mi namaz kılıyorum? Yok. Allah Celle Celaluhu şehit olmayı nasip eylesin. O yüzden öyle kürsüden çıkıp da üstüne cübbe giyip de beni çıldırtma. Her yerin çıldırsa ne olur lan senin salatalık. Boş herife bak ya. Neyse ben de onların siyasetine girmeyeyim değil mi? Bana, bize yakışır ama değil mi Okan? Bize yakışır. Bak aslında bize yakışır. Nereden geldiğimiz belli. Tribünden gelmişiz, sokaklardan gelmişiz, gece karanlığından çıkmışız. Efendinin aydınlatmasıyla elhamdülillah aydınlanmışız. İslam'ı, Kur'an'ı, şeriatı görmüşüz. Bugün Ebubekir küfür etse derler ki ya Ebubekir kardeşim, geldiği yer belli derler değil mi? Ya bu kadar beni yadırgamazlar. Hani yapmasaydı iyiydi ama yani Ebubekir. Bir gün biri geldi hocaya beni şikayet ediyor. Hocam Ebubekir abi böyle yaptı. Oğlum dua et, adam bu kadar tövbe etti diye. Dua et dedi ya. Bu kadar oluyor dedi. Ebu Bekir'den de bu kadar. Ben bugün bu küfürleri etsem şuradan emin olun derler ki Ebubekir hani yapmasaydı iyiydi ama yapar yani, adamın geldiği yer belli. Ya siz medreseye kaç yaşında başlamışsınız ya? Tekkeye kaç yaşında başlamışsınız ya? Ya Recep Eryiğit Hoca ya. Ya Nedim Payalan Hoca ya. Ya sizin orada ne işiniz var ya? Ya sizin bu ağzı milletin anasına karısına küfür edenlerle aynı tarafta ne işiniz var Allah rızası için? Şu arada kaldım diyen vekiller. Aman şu ortam ne durulması ya. Tsunami çıkmış. Hortum çıkmış. Hepsini Şia ahlakı yutuyor. Alıyor içine. Daha ne kalmış ya? Allah dönmeyi nasip eylesin. Allah düzelmeyi nasip eylesin. Efendinin oğulları ahlakı belli. Ahmet İslamoğlu, Muhammed İslamoğlu, Ekin Hoca, Cübbeli Ahmet Hoca, Ömer Mahmudoğlu Hoca, İsmail Hünerlici Hoca belli.
Efendinin hamurunda yoğrulmuşlar belli. Aman küfür hakaret yok belli. Ha internet sosyal medyalarda falanlar var da öyle aşağıdan yukarıdan. İnşallah onlara da hidayet nasip eylesin. Ama efendinin edebini alanlar elhamdülillah şura heyeti olduğunu bugünden itibaren tasdiklemiş bulunuyorum. Ve tekrardan onlara olan Allah yolundaki mücahitliklerine iman etmiş bulunmaktayım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah daima bizi haktan ayırmasın.